Oho! Dilaver kaymakamım.
Oo, hayırlı akşamlar Cabbar Efendi. Geç buyur otur.
Geçerken gördüm seni. Dedim bizim bu Dilaver kaymakamı ne yapar tek başına bu saate kadar burada böyle?
Cabbar Efendi.
Hı? Var mıdır bir derdin?
Derdim büyük be Cabbar Efendi.
O zaman söyle derdini, bulalım dermanını. Hı? Senin derdin büyüktür Dilaver kaymakamım.
Büyük benim derdim. Derdim çok büyük Cabbar Efendi.
Cabir Efendi. Cabbar Efendi. Kapatıyor.
Tamam İsmail Efendi, gideyiz hadi. Hadi kalk bakalım Dilaver kaymakamım, gideyiz. Hadi.
Kalkalım.
Hadi kalkalım. Hop! Otur. Gel bakalım. Dilaver kaymakamım. Cabbar amicana. Hadi kal sağlıcakla İsmail Efendi.
İsmail Efendi.
Ay güle güle.
Hadi. Evet.
Burası neresi Cabbar Efendi?
<laughs> Benim evim be kızan kaymakam. Gel bakayım.
Sen güzelmiş senin ev.
Gel. Gel. Sağ olasın, sağ olasın.
Benim ne işim var burada Cabbar Efendi?
<laughs> Gel kızan kaymakam. Gel bakayım şöyle sen. Gel bakayım.
Baba. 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 Baba.
Sümüklü. Uyan, ne öyle?
Fena bir rüya gördüm ana.
Ne gördün?
Babam beni kucağına alıydı ana. Ama yüzünü göremeydim. Çünkü tanımayan babamı hiç görmedim yüzünü. Ama onun yanında olduğumu bileydim. O yüzden mutluydum. Birden babamın yüzü kaymakam bey oldu. Korkmaya başladım. Attı beni kucağından. Bundan sonra sizin babanız benim dedi.
Tamam Canko. Haydi uyu. Geçti o rüyadı. Tamam mı? Haydi. Hadi kapat gözlerini.
Haydi bakalım kızan kaymakamım. İyi uykular. Ha, kızan kaymakam. Bak sana çok güzel tereyağı da yumurta yaptım. Ye bakın, iyi gelir hadi.
Sana karşı çok mahcubum Cabbar Efendi. İnşallah başını ağrıtmadım dün gece.
<laughs> Yok be kızan kaymakam. Ne baş ağrıtması.
Kim bilir neler anlattım dün gece size Cabbar Efendi.
Hadi boş ver bunları, takma kafaya. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Hadi, hadi.
Sağ ol Cabbar amca.
Dilaver Bey. Dilaver Bey, ben ne olur anlayın beni. Ben bir anayım. Çocuklarım...
Anladım. Anlıyorum. Haklısınız. Siz de affedin beni.